Hani Muhammed işte. Muhammed niye o kadar? Ay, kimi arar bu bize hiç bakmıyor. Maşallah. Ben beni ilgilendirmez.
Mehmet Çaba Hocam arz ediyorum. Hafız.
Bir ruh indirdik diyor Rabbimiz. Nedir o ruh? Kur'an. Kur'an-ı Kerim. Değerli kardeşlerim, yaratılışımızda bize Cenab-ı Hak bir ruh üflemiş. Öyle değil mi? Yaratılışımızda Cenab-ı
Ümmet olanlar hafızı Kur'an olur. Eşrefi hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın hafızı. Kim okur tecvid ile tertil olur. Hem okur hem okutursa hak için Kur'an'ı kim? Hem okur hem Kur'an ile sadrını kim doldurursa Hazreti Kur'an ile.
Teahedül Kur'an buyuran, Kur'an'la ahdinizi sıkı tutun buyuran, Kur'an'la ahdiniz sağlam olsun buyuran Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme namütenahi salatu selam. Bu hafızlarımızı adeta hafızlarımızı adeta bir bakır işçiliği hassasiyetiyle işleyen hafızlarımızın çok değerli üstadları, hocaları, slaytta da gördüğünüz gibi bazen rahlenin üzerinde uyuyakalarak, bazen hakikaten çok heyecanlı, yine cennetinde Kur'an'ın şefaatiyle Resulü ki meyil vermiş, bir ilgi vermiş, hiçbir yazarın bırakın allı insanları, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i bir rızık olarak فَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ اَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ da insanların ruhlarını vahye acıktığı bir dönemde Rabbim bizlere. E o zaman Kur'an rızıksa şimdi karnımızı doyurmak için nasıl ki tarlalarımızı ekiyoruz, biçiyoruz, buğday kaldırıyoruz, hasat ediyoruz.
لا يمسه إلا المطهرون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. الشيطان الرجيم. الرحيم.
Eti Alüminyum Tesisleri üst yönetimindeki efendim işin başında olan dostlar, onları temsilen de fabrikamızın genel müdürü ve insan kaynakları müdürü aramızdalar. Onların da ayrıca hafızlarımıza birer gram altın hediyeleri olacak. Kendilerine de hoş geldiniz diyorum. İnşallah önce belgelerini takdim edelim. Daha sonra sırayla inşallah diğer takdimat gerçekleşmiş olur.
Şu ön sıradaki hanım hafizelerimize Sayın Daire Başkanımızı arz ediyorum. Efendim, icazetlerini takdim etmek üzere. Allah razı olsun.
فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ جَزَاءً بِمَا مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yani nice sürprizlerle Allah'ın huzurunda karşılaşacaklar. Tabi bu arada dünyada da kendilerine bu icazetname, hafızı Kur'an olmak nice kapılar açacak. Biz öyle deriz. Lütfu Kur'an deriz değil mi hocam? Kur'an'ın lütfuyla inşallah nice güzel kapılar açılacak bu hafızlarımıza ve hafizelerimize. Ben kendilerine belde, belgeleri takdim ederken şöyle efendim yeniden hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Hak hayır kapıları açsın inşallah. İki cihanda aziz eylesin. Evet. Peki hayırlı olsun inşallah. Buyurun.
Bunu da artık derneğimizin hediyesini takdim ediyoruz.
Evet.
Şöyle bir ileriye, bir hanım kızımız gelsin, siz ileriye doğru gidebilirsiniz. Şu ön sırayı size.
Dur abi şöyle ben şu ortaya bir geçeyim yani. Hayırlı olsun inşallah. Peki. Teşekkürler. Sağ olun. Buyurun. Hayırlı olsun.
Evet, sıradaki kızımız gelsin.
Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı olsun.
Adem Hocam.
Hayırlı olsun. Peki. İnşallah hayırlı olsun. Bunu da al.
Gel buyur. Gelin otur. Çek gel sen.